Şu an arkadaşlar kızlar odayı biz kızlar odayı biz seçeceğiz. Seçeceğiz şimdi.
Ettin kıllı bacı.
Abone
Oyunu başlat. Oyunu. Allah'ım.
Düğün çembelek oynarız.
İnşallah var.
Rap müzik değil pop yapıyorum ya.
Bilmiyorum. Hayır. Bi- bilmiyorum ki ben, ben bilmiyorum ki dörtte dört
Bak gözümüzün önünde dört numara yok dört beş neydi?
beş dörtte beş miydi?
Altı numara gözümüzün önünde bak. Gözümüzün önünde.
Hayır hayır altı numara.
Ay neydi?
Altı
Kaç numaraydı?
bak bilmiyorum bak dörtte ikisi de ölmüş.
Arkadaşlar şey saçlıydı neydi onun?
Bak ma, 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 manzara ortasında ölmüş.
Turuncu saçlıydı. Hangi nasıl saçlıydı?
Yine bir o öldürmedi yine o öldürmedi.
Kim?
Bilmiyorum işte dokuz numara da geliyordu. Bir önümü yok yine arkamızdaydı gerisi.
O zaman dokuz numara öldürdü.
Ay.
Tamam.
Pat küt yok var artık kaşe. Attım göbek sanki ben roman. Biz burun şutum like'arda duran memur sever. Yok ki koşturan bizde boş duran var mı durduran. Rap müzik değil pop yapıyorum. Yani şupla şupla kop kop yapıyorum. Ortamlardayım hep şok kalıyorum. Bunlar insan değil yani şok kalıyorum. Gece piyasa araç onda. Adım sarışın hayat onda. Nefret baba kafam hep bomba. Hatun çok ama kafam onda. Taktım bilekte Cartier resmerler giyerler jartiyer işler tik tak vakit dar.
Ben sadece on numaranın yanındaydım ve on numara öldürmüştü. Bu kadar biliyorum.
Beyninizi sikeyim. Verin bana. Ben
Bir numara yalan söyleme. Şey, Altı numara veya bir numara öldürdü arkadaşlar.
Pop yapıyorum. Pop, pop, pop yapıyorum. Ortamlardayım hep şok kalıyorum.
Kaç geri zekalı beyin kafası.
Şok kalıyorum. Gece piyasa araç onda. Aldım sarışın hayat onda.
Mikrofonunu kapatır mısın?
on ikiye mi verdin?
Oğlum sesi açık.
Kafam hep bomba. Hatun çok ama kafam onda.
on iki numara ancak şarkı söylüyor.
Salağa birisi mikrofonun kapalı çocuk.
on iki numara ancak şarkı söylüyor.
on ikiye versenize.
on iki ve on iki çok şarkı. Yeni olduğum için arkadaşlar on iki numara.
Değil pop yapıyorum.
Allah.
Arkadaşlar bir numarayı gördüm. Arkadaşlar bire verin. Arkadaşlar bire. Arkadaşlar bir numarayı verin. Ee, arkadaşlar bir numara geziyordu arkadaşlar. O yüzden bir numarayı verin. Rap.
Bu programı ayrıntılı altyazı seçeneğiyle seyredebilirsiniz.
Kanka on numara bak şimdi. Benle sekiz oradaydık tamam mı? Bir de utanmadan rapora basacaktın, sen seyit raporu yapıyorsun ya. Ya şu seviyenize bir bakayım. altı level ya. altı levellik insanlarla uğraşıyoruz ya. Verin.
Arkadaşlar bire verin bire. Bire. Arkadaşlar bir arkadaşlar bir numara reportlamıyordu, reportlamıyordu. Bire verin. Reportlamıyordu. Reportlamıyordu.
Bir numara.
Numara.
Bir numara ona.
Dört numara, beş numara, altı numara, yedi numara, sekiz.
Bire verin. Hayır, bir numara ver. Bir numara öldü.
Ben vampir.